Kaderden olsa gerek, Türk sinemasında kötü adamı canlandıran kim varsa sonu hep hüsran oldu. Ya kimsesiz kaldılar, ya yapayalnız öldüler, ya da unutulup isimleri dahi anılmadı. Yadigar Ejder, Kazım Kartal, Süheyl Eğriboz gibi. İşte bu hikayede onlardan birinin hikayesi. Hastalanıp akıl hastanesine yatırılan, bir yıl boyunca tarifi mümkün olmayan acılar çeken ve sessizce yitip giden bir adamın hikayesi. Yeşilçam Yeşilçam olalı böyle bir çıldırış görmedi.
Yamansın Süleyman, sana şimşek dedikleri kadar var. Severdim seni, şimdi daha çok beğendim. Sağ olun Kenan Bey.
Süha Doğan.
Böylelerinin dersini vermek lazım. Bunlar böyle.
Sinsi, tuzakçı, zalim, eli silah tutan adamların patronuydu. Hep kanunsuz işlerin peşinden koşan gözü kara karakterdi. Beyoğlu filmleri dediğimiz akşam sahneleri, ışıklı yollar, neon tabelalı caddelerin çete lideri, gazino patronu. O ışıklı caddelerde yürüyüp bizi filmlerin içine sürüklerken kendisi neler çekiyordu kim bilir.
Herifin servetine göre az değil mi?
Milyoner ama pintinin gözü. Bunu bile zor kopardım.
Al! Terlemenin hakkı!
Yeşilçam'ın kötü adamı, yapımcısı, senaristi ve yönetmeni Süha Doğan, sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde Yozgat'ta doğar. Babası eski vali ve bakan olduğu için rahat bir çocukluk geçirir. Ermeni olan annesini çok küçük yaşta verem hastalığından kaybeder. Hayalinde asker olmak vardır ve uzun uğraşlar sonunda Kara Harp Okulu'na girer. Ancak babasının siyasi bir rakibi annesinin Ermeni olduğunu medyaya gizlice fısıldar. Annesinin Ermeni olduğu öğrenilince Kara Harp Okulu'ndan atılır. Büyük bir hayal kırıklığı yaşasa da eğitim hayatına devam ederek İktisadi ve Ticari İlimler Fakültesine girer. Yeşilçam'la da bin dokuz yüz elli iki yılında tanışır. O yıl İzmir'de çekilen ve Vahi Öz'ün yönetmenliğini yaptığı Kan Kardeşler filmiyle ilk kez kamera karşısına geçer. Kısa bir rolü olsa da uzun boyu ve gösterişli fiziğiyle bir hayli ilgi çeker. Ardından İzmir sokaklarında Beyoğlu Güzeli, Lokum Sultan, Lekeli Soy, Ninno ve Seviştiğimiz Günler filmleri gelir. Şık giyimli, kibar, şehirli kötü adam rolleriyle sinemada isim yapmaya başlar. bin dokuz yüz elli üç yapımlı Beyoğlu Güzeli filminde Amilios karakteriyle başrolde oynar. Türk ve Yunan ortak yapımı olan bu filmde ilk ve son kez jön olarak karşımıza çıkar. bin dokuz yüz altmışlı yıllar en verimli olduğu yıllar olur. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Şeytan Bunun Neresinde, Rıfat diye Biri, Beyoğlu Piliçleri, Yavaş Gel Güzelim, Sayılı Dakikalar, Kadın Okşanmak İster, Siyah Otomobil, Seher Vakti, Altın Kollu Adam, Kilink Soy ve Öldür, Aslan Yürekli Kabadayı, Vatan ve Namık Kemal, Son Vurgun ve Cingöz Recai gibi filmlerde yardımcı oyuncu olarak yer alır. Oyunculuğunun yanı sıra yönetmen, yönetmen yardımcısı, senaryo yazarı ve yapımcı olarak da sinemada yer alır. iki yüzden fazla filmde oyunculuk yaptığı gibi yazdığı yirmi bir senaryoda film olarak çekilir. İki filmin yapımcılığını, yirmi dört filminde yönetmenliğini yapar. Ses konusunda da şanslı olan Süha Doğan birçok karakterinde seslendirmesini yapar. Gurbet Kuşları filminde Muammer Gözalan'ın, Ekmekçi Kadın'da Hüseyin Baradan'ın, Buzlar Çözülmeden filminde Reha Yurdakul'un ve Aşkın Gözyaşları filminde Hasan Ceylan'ın sesi olur. bin dokuz yüz yetmişli yılların ilk yarısı Yeşilçam filmlerinin ardı ardına geldiği zamanlar olur. Süha Doğan da bu yıllarda Yumurcak Köprüaltı Çocuğu, İşportacı Kız, Cemo, Öldüren Yumruk, Kızgın Yabancı, Kin Silah ve Namus, En Kralı Tek Kurşun, Emine, Beklenen Şarkı ve Vefasız gibi filmlerde oynar. Kötü adam olarak yer aldığı filmlerle Yeşilçam'da sivrilir. Yıldırım Gencer, Bilal İnci gibi isimlerin yanında onun da adı vardır artık. Yıldırım Ajan filminde fabrika sahibi, Yaralı Kurt filminde Hilmi, Vurgun'da Gazinocu, Dinmeyen Sızı'da Adnan, Anadolu Ekspresi'nde Selim Gökçe, Esir Hayat'ta Ali Tevfik, Çapkın Kızlar'da Manyak Orhan, Ateş Böceği'nde Kumarbaz ve Baba Ocağı'nda Müslüm karakterleriyle Yeşilçam'ın özel isimlerinden biri olur. Ancak bin dokuz yüz yetmişler ona birçok filmin yanında acılar ve sancılar da getirecektir. Sinema hayatına son sürat devam eden oyuncu henüz elli sekiz yaşındayken beyin kanaması geçirir. Tarihler bin dokuz yüz yetmiş sekizi gösterdiğinde Süha Doğan Bakırköy Akıl Hastanesi'nin bir hastasıdır artık. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar ölene kadar süren hayatı acı ve ızdırap dolu olacaktı. Çok çileler çekecek ve hayat ona acımasız yüzünü gösterecekti. O uzun boylu, yakışıklı ve güçlü adam yerini çelimsiz, ne yaptığını hatırlamayan birine bırakmıştı.
Bana bakacak, benimle arkadaşlık yapacak senin gibi birine benim de ihtiyacım var.
Sanki o filmlerin kötü, gaddar, zalim adamı değil de beyaz perdenin ezilen karakteriydi. Kimsecikler yoktu yanında, yapayalnız ve çaresizdi. dört Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Özgür Dicleli, Süha Doğan'ın yaşadıklarını Cumhuriyet Gazetesi'nin sayfalarına şöyle aktarır. Türk sinemasından bir yaprak daha koptu. bin dokuz yüz yetmiş sekizin son yitiği Diclehan Baban'dı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzun ilk yitiği ise Süha Doğan oldu. Tanınmış karakter oyuncusu, akıl hastanesinin taş duvarları arasında doldurduğu son bir yıllık çileli yaşamını sessiz sedasız sona erdiriverdi. Aslında Süha Doğan bir yıl önce ölmüştü.
Yaşıyordu ama yaşadığının bilincinde değildi. Yaşam koşulları, sinema dünyasının acımasız ortamı bu yetenekli sanatçıyı sonunda akıl hastanesinin boşluğuna sürüklemişti. Bir yıldır sevenlerinin, dostlarının, arkadaşlarının uzağında çile doldurduğu akıl hastanesinde bir deri bir kemik kalmıştı. Ayakta kalabilmesi için serum veriliyordu. Beyni giderek ufalıyordu. Bir deri bir kemik kalmıştı. Ne söyleneni anlayabiliyor, ne kendini tanıyor, ne de ağzından bilinçli bir söz çıkıyordu. Yemekle içmekten gayrı hiçbir şey yapamıyordu. Görkemli nutuklarla emekçilerin sosyal güvencelerine sahip çıkmaya çalışan sinema kuruluşları, akıl hastanesi köşesinde bir mum gibi eriyen bu sanatçının acılı yaşamının farkında bile değildi. Birçok benzeri meslektaşı gibi Süha Doğan da aynı yolu izleyerek beklenen acı sona doğru yuvarlanıp gitmişti. Onu tanıyanlar Süha Doğan'ı beyefendi, kibar, zarif, ince ve çok yakışıklı diye anlatırdı. Ne yazık ki kaderin bize neler yaşatacağını bilemiyoruz. Süha Doğan da hiç ummadığı bir anda rahatsızlanmış ve kimsenin aklına gelmeyen bir hayata sürüklenmişti. Son zamanlarını ise bir akıl hastanesinde yapayalnız geçirmişti.
Bu senin görevin. Babanın kanı için Nuri'yi öldürmen lazım.
O üç yüzden fazla filme katkıda bulunmuş özel bir adamdı. Ne kadar zalim görünse de içinde sanat aşkı olan ve bununla yanıp kavrulan bir karakterdi. Yeşilçam'da birçok oyuncunun başına gelen onun da başına gelmişti. altmışlı ve yetmişli yılların ruhundan mıdır bilinmez, pek çok karakter oyuncusu hayatına ya kendisi son vermiş ya da sefalete sürüklenerek hayatını kaybetmiştir. Kariyerinin zirve yaptığı yıllarda talihsizce ölüme sürüklenen, özel hayatına özen gösterip sansasyonel olaylarla gündeme gelmeyen, yer aldığı takım elbiseli ve şehirli kötü adam rolleriyle çok sevilen, kısacık hayatına yüzlerce film, onlarca senaryo sığdıran bir Süha Doğan geçti bu hayattan.
Evet diyorum.
Akraba sayılırız. Kardeşim Kemal onun kızıyla evli.
Bu senin görevin. Babanın kanı için Nuri'yi öldürmen lazım. Senden bunu bekliyoruz.